Beyler canlı yayına başladım şu anda.
Hemen.
Kendisi şu anda.
Oo, kovalara bak.
Bence kendini odaya kilitleyecek, çıkmayacak.
Bir dakika. Lan bir sus salak salak. Arkadaşlar çok güzel espri yoksa yapmayın, susun. Gürültü olmasın.
Bir saniye. Bir dakika.
Geri Dönüş Yok filminin koridorları gibi oldu burası. Dur bakalım.
Aha, evet, herkes hazır mı?
Beyler kurban hazır değil henüz.
Oğlum biraz daha.
10 numaralı odada hazırlanıyor.
Tamam.
Hadi düzgün hareket.
Güzel.
Bak insanların ailesi izliyor bunu.
Güzel, iyi. Oha oha. İyi bu, iyi. Oğlum koridoru ıslatmayın lan.
Hadi, are you ready?
Adnan sen de mi Adnan? Sen de mi?
Koridoru ıslatmayın.
Videoya çekiyorum.
Kanka soğuk olur ha bak. Dikkat et.
Beyler bakın koridoru ıslatmak yok.
Bana da adamı götür.
Aşırı aşırı gürültü yok. Gelebilirler bu akşam.
Koridoru ıslatmayın bak.
Koridoru nasıl ıslatacağız?
Adamları içeride ıslatacağım.
İçeri gir. Sen ne yaptın ya? Hadi.
Oğlum bu sular ne lan? Şuradan sıcak su koyun, sıcak su. Soğuk su yok.
Sıcak su. Sıcak.
Ellesene.
Yarrağım buz gibi duruyor.
Yanıyor oğlum ya.
Gel.
Ulan var ya başka bir işe bu kadar enerji harcasanız uzay mekiği yapmıştınız lan.
Hadi hadi. Hadi Toyga hadi.
İçtiğine göre o da.
Bir dakika.
Gençler bir dakika.
Dobro.
Turgay'ı da çağır.
Dur dur dur.
Gel lan buraya.
Dur kameraya yol ver.
Bekle kamera beyler. Kamerayı ıslanmayın.
İçeri geç, içeri. İçeri geç. Bir dakika.
Büyükler önce, büyükler.
Yok.
Dur dur dur.
En üstten işleyen döküyor.
Önce küçükler beyler, önce küçükler. Önce
Önce küçükler yani Metin Özulu. Geç Metin.
sıraya geçin. Önce küçükler.
Önce şunun bak. Lan boyun uzun çekil göremiyorum.
Kovalar en son.
İçeri geleyim mi?
Önce tadına baksınlar.
Kamerayla içeri geleyim mi?
Gel.
Islanır mı?
Islanır, ıslanır.
Islatmak yok bak. Islatmak yok ama bak.
Tamam ben. Oo.
Çık çık çık. Yapıştır. Çık. Dobro dobro.
Beyinsiz defol git lan.
Ben diyorum ki ıslatmayın amına koyayım.
Allah kabul etsin beyler.
Var ya gel.
Dök dök. O ne lan? Salak o çok soğuk.
Dur. Gel.
Evet beyler. Allah! O ne lan?
Lan düşmedim lan.
Kaç kaç.
Ağzını siktim lan. Ne düşürüyorsun yüzden?
Dur lan.
Gir içeri, gir içeri.
Tamam. Relax. Bir dakika beyler.
Şuraya bak. Tipe bak.
Bu da ondan düştü beyler.
Bu salak da ondan düştü arkadaşlar.
He ben de ondan düştüm.
Evet Muharrem neler hissediyorsun canım?
Ulan salak. Bu ne?
Tebrik ediyorum seni.
Salak ben oradayım, orayı ıslat.